Selamun aleyküm. Bugün sizlere bir pazar yerinden bahsetmek istiyorum. Bu öyle bir pazar yeri ki yılda ancak bir defa kuruluyor ve sadece bir ay boyunca açık oluyor. Ve bu pazarda kar oranları o kadar çok yüksek ki satıcılar bir liralık bir malı binler fiyata satıyor. Ve bütün ahali de o ayın gelmesini bekliyor ve geçtikten sonra da ne kadar güzeldi o aydaki günlerimiz diye yad ediyorlar. Evet, bu pazar son peygamber olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah'ın son kitabı olan Kur'an-ı Kerim'in indirildiği şerefli mübarek Ramazan ayıdır. Bu ayda yapılan bir amel en az bin ile çarpılır, bin amel olur. Ve bu ayda çekilen bir elhamdülillah en az bin elhamdülillah olur. Sizce de bu ayda bu kadar yüksek karlı bir ticaret yapmamak kâr-ı akıl mıdır? Evet, Rabbim bizleri ve sizleri bu Ramazan ayından azami istifade edenlerden eylesin ve bu Ramazan ayını geriye kalan on bir ayımıza yayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Esselamu Aleyküm.